Bugün 8 Mart 2021. Dünyayı emeğiyle güzelleştiren bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Herkese merhabalar. Beyaz Perdede Göç serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde kadınların gözünden bir göç hikayesini Beyaz Perde'ye aktaran 40 Metrekare Almanya filmine daha yakından bakacağız. Tevfik Başer'in ilk uzun metraj filmi olan 40 Metrekare Almanya'da başrolü Yaman Okay ve Özel Feht paylaşıyor. Film, Dursun'la evlenerek köyünden kalkıp Almanya'ya göç eden Turna'nın hikayesini anlatıyor bizlere. Dursun, Almanya Hamburg'da çalışan bir Türk işçidir. Evlenmek için Türkiye'ye gider, Turna'yı babasından alır ve Turna ile evlenir. Bu götürüş daha sonrasında Dursun için bir koza dönüşecektir aslında. Çünkü Turna her dışarı çıkmak istediğinde Dursun ona ben seni köyünden kalkıp Almanya'ya getirdim diyecek ama aslında Turna Almanya'yı hiç görmemiş olacaktır. Turna Almanya'ya geldiğinden beri sürekli olarak yemek yapar, temizlik yapar, ev işleriyle ilgilenir. Dursun Turna'nın evden çıkmasına hiç izin vermez ve onu eve kilitler. Turna yeni geldiği bir ülkenin dilini, sokaklarını hiç öğrenemeden, hiç arkadaş edinemeden ömrünü 40 metrekare bir evin içerisinde sürdürür. Bu süre zarfında tek arkadaşlığı karşı apartmanda oturan bir çocukla işaretleşmek olur. Öte yandan Dursun'un evi bize göç ve arada kalmışlık hissiyle alakalı pek çok ipucu verir aslında. Evin içerisi tipik bir Anadolu evine benzer ve Turna çoğu zaman Almanya'da yaşadığını hissetmez bile. Ancak apartmanda var olan daireler arası iletişimsizlikle bir nevi Almanya'da komşuluğun olmayışı anlatılmıştır. Dursun'un korkuları filmde geniş yer kaplar. Dursun'un Almanlara duyduğu güvensizliğin bedelini Turna evde hapis hayatı yaşayarak ödemiştir. Ama belki de Dursun'un asıl amacı evdeki otoritesini korumaktır. Almanların aile hayatından, kızlarını dövdükleri zaman cezai bir yaptırımla karşılaşmamalarından dolayı eleştirdiği sistem kendisine çok uzak olan ve otorite ilişkilerinin daha farklı olduğu bir sistemdir aslında. Daha sonrasında Turna bir erkek çocuğa hamile olduğunu söyleyince Dursun çok sevinir. Ama Turna yine dışarı çıkamaz. Her zaman vaatlerle bekletilir ama evdeki yalnızlığından bir türlü kurtulamaz. Film bize Turna'nın yaşadıklarını, hislerini, akıl sağlığından şüphe etmesini çok başarılı bir şekilde aktarıyor. Film Turna'nın hayatını anlatıyor gibi gözükse de aslında dünyanın herhangi bir yerinde ve herhangi bir zamanında bir göçmen kadını anlatıyor bizlere. Göç edilen yerlerde çoğunlukla en dezavantajlı grubun kadınlar ve çocuklar olduğunu görüyoruz. Göçü bir de kadınların gözünden izlemek isteyen herkese bu filmi izlemelerini öneriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.